Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Hatırlarsanız önceki videomda bahsetmiş olduğum bir konu vardı. Kurkuminin ne olduğundan ve yanlış kullanımı doğrultusunda faydasını elde edemediğimizden bahsetmiştim. Ve bu noktada bentonitin işlevinin olduğunu söylemiştim. Şimdi hazırsanız ana konuya sizi bekletmeden geçiş yapalım.
Bentonit kili nedir?
Bentonit kili eşsiz negatif özelliği, tabakalı yapısı ve 0.1 nano gibi çok küçük partiküllere bölünme özelliği ile vücuttan toksin, ağır metal, virüs, zararlı bakteri, radyasyon ve parazitleri mıknatıs gibi kendine çekip bağlayarak vücuttan atma özelliği ile binlerce yıldan beri iyileştirici toprak adı ile bilinmekte ve kullanılmaktadır. Ülkemizde gıda takviyesi olarak üretimini son 6 senedir yapmakta olduğumuz bentonit kilini Türkiye'de binlerce doktor, alternatif tıp uzmanı, diyetisyen ve sağlıklı yaşam merkezleri şelasyon amacıyla kullanılmaktadır. Eğer bentonit kilinin tarihteki yerini ve ne olduğunu daha çok merak ederseniz videomu izledikten sonra yukarıya bıraktığım videoyu da izleyebilirsiniz.
Bentonit kili ve kurkumin neden birlikte kullanılmalı?
Bentonit kilinin çok önemli bir özelliği ise bağırsaktan geçmeyen, dolayısıyla biyo yararlanımı olmayan gıda ve bazı kemoterapi ilaçlarını tabakalarının arasına alarak bağırsaktan emilimini sağlamasıdır. Dünyada drug carrier olarak çok geniş bir kullanım alanı vardır. Bu nedenle kurkuminin bentonitle bağırsaktan emiliminin sağlanması adına bazı ülkelerde çalışmalar yapılmıştır. Ülkemizde ise 2015 yılında Bezmi Alem Üniversitesi'nde TÜBİTAK destekli bir çalışma yapılmış, sonuçlandırılmış ve yayınlanmıştır.
Zerdeçal içindeki kurkumin gibi aktif bileşikler yağda ve organik solventlerde çözünür. Ancak bu sayede içerisindeki faydalı bileşenler elde edilebilir ve vücudumuz tarafından alınabilir. Yapılan farmakokinetik çalışmalar özellikle bentonit kilinin serum konsantrasyonunu, emilim derecesini ve biyo yararlanımını çok yüksek oranda yüzlerce kat arttırdığı ve herhangi bir yan etkisinin olmadığını göstermektedir.
TÜBİTAK tarafından desteklenen bahsettiğimiz araştırmada bentonit kilinin 1 ml'de 1.2 mg kurkumini taşıdığı ve bağırsaktan geçirdiği tespit edilmiştir. Bentonit ve kurkumin nano boyuta getirildiğinde kilin kurkumini tabakaları arasına alarak 2000 kat daha fazla gibi muhteşem bir artışla bağırsaktan geçirdiği, aynı zamanda vücutta kalma süresini 2 kattan fazla arttırarak kurkuminin kanserli dokuya ulaşmasını sağladığı raporda belirtilmiştir. Dolayısıyla kurkuminden maksimum faydayı sağlamak için birlikte kullanmak çok ama çok önemli. Evet, videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bu konuda soru ve görüşlerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. İçeriklerin devamının gelmesi için videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, şimdilik hoşça kalın.